Medivh, Warcraft evreninin en güçlü büyücülerinden biridir. Annesi Aegwynn, Sargeras'ın avatarı ile zorlu bir savaşa girmiş ve kazanmıştı. Ancak Sargeras, ruhunun bir parçasını doğmamış Medivh'e aktardı. Böylece Medivh, karanlık bir gücün etkisi altında doğmuş oldu. Medivh, büyüdüğünde Tirisfal'ın koruyucusu olarak seçildi. Fakat Sargeras'ın etkisi altında Dark Portal'ı Gul'dan'la açarak orklar için Azeroth'a geçiş sağladı ve birinci savaşı başlattı. Bir süre sonra öğrencisi Khadgar ve çocukluk arkadaşı Anduin Lothar tarafından öldürüldü. Annesi Aegwynn tarafından diriltilen Medivh, üçüncü savaş başlamadan önce gizemli bir kahin olarak geri döndü ve insanlar, orklar ve elfler arasında son bir ittifak kurulmasını sağladı. Medivh, Jaina Proudmoore, Malfurion ve Thrall'a rehberlik ederek onları Mount Hyjal'daki zafere yönlendirdi ve Sargeras'ın sağ kolu Archimonde ebediyen yok edildi.